Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda hazırladığım baklava hamurundan bugün sizlere çok güzel bir cevizli ev baklavası hazırlayacağım. Yufkası nasıl açılır, şerbeti nasıl ayarlanır ve pişirme süresi, bütün önemli detayları bugün sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, şimdi dünkü hazırladığım hamuru açıyorum. Tezgahımın üzerine aldım. İlk önce cevizini göstermek istiyorum. Cevizini çok fazla ince çekmemenizi öneririm arkadaşlar. Ee, ceviz yağlı olduğu için arasında eriyip kaybolmasın. Şu şekilde tereyağını da erittim. Güzelce köpüğünü aldım. İçerisine de bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Ve mutlaka nişastayla açıyorum arkadaşlar. Ee, mısır nişastası kullanıyorum. Nişastamızı da kenara alalım. Yine önemli detaylardan birisi de budur arkadaşlar. Oklavamızın mutlaka düzgün bir oklava olması lazım. Çünkü çok küçük bir aksilik bile sizin işinizi aksatabilir. Bu yüzden mutlaka oklavanız ve tezgahınız düzgün olsun. Şimdi malzemelerimizi ayarladıktan sonra ilk bezemin altına ve üstüne nişastayı ekleyip oklavam ile açıyorum. Dinlenmiş bir hamur olduğu için gerçekten inanılmaz derecede güzel açılıyor. Hiç açmayanlar için bu şekilde yapmalarını tavsiye ederim. Akşamdan hamuru hazırlayıp mutlaka sabah açın arkadaşlar. Hamurunu daha önce paylaşmıştım. Ee, o videomu da izleyerek hamurun nasıl hazırlandığını öğrenebilirsiniz. İlk önce bolca nişastayı ekliyorum. Aynen videoda gördüğünüz gibi oklavam ile açıyorum. Zaten açılması çok kolay oluyor. Elinizle dokunduğunuz anda açılıyor arkadaşlar. Bu yüzden baklava hamurunun dinlenmiş olması çok önemlidir. En önemli detaylardan birisi budur arkadaşlar. Hele de yani açmayı bilmeyenler, acemi olan arkadaşlar için dinlendirilmiş hamuru tavsiye ederim. Zaten usta olan kişiler iki saat üç saat dinlendirdikten sonra bile çok kolay bir şekilde açabilirler. Bakın gördüğünüz gibi belli oluyor zaten. Yani sadece dokunuyorum. Elimle üzerinden bastırmıyorum bile. Bir dakikadan kısa bir sürede açılıyor. Ben sizlere şöyle yavaş yavaş göstermek istedim. Tek yönlü açmıyorum gördüğünüz gibi. Sürekli e, sağ taraftan oklavayı sarıyorum. E, bu sayede yufkamız yuvarlak bir şekilde büyümüş oluyor. Bütün kenarları eşit şekilde oluyor kalınlığı.
Hamurunu hazırlarken bezelerimi elli beş gram, elli altı gram hazırlamıştım arkadaşlar. Elimdeki oklava altmış beş santim. Bu oklavadan dışına taştı bu yufkalar. Yani aşağı yukarı yetmiş santim oldu açtığım yufkalar. Eğer evinizde bir küçük bir büyük oklava varsa ilk önce küçük oklavayla daha sonra büyükle devam edebilirsiniz. E, tabi tezgahın da büyük olması gerekiyor. Çünkü yufka çok büyük olduğu zaman tezgaha sığmıyor. Benim iki tane oklavam var. Daha sonra büyükle devam ediyorum. Yufkası çok ince oldu gördüğünüz gibi. İnanılmaz derecede ince bir yufka oldu. Kullandığım tepsi otuz beş santim arkadaşlar. otuz beş santimlik bir tepsiye hazırlıyorum bu baklavayı. Tepsinin tabanını ilk önce yağlıyorum. Daha sonra yufkayı bu şekilde alıyorum tepsinin içerisine. Kenarlarını da kesip yine orta kısımlarda eşit bir şekilde kullanıyorum. Bir tarafı kalın bir tarafı ince olmamasına özen gösterin. Açık kalan bütün yerlere kalan parçaları yerleştirin. Her iki yufkada bir ara katlara birkaç damla tereyağından damlatalım arkadaşlar. Fırçayla sürmenize gerek yok. Birkaç damla damlatmanız yeterli gelir. Şimdi hemen şöyle gördüğünüz gibi bir tane daha açtım. Ee, akşamdan yoğrulmuş olduğu halde hamur yırtılmadığını sizlere göstermek istiyorum. İsterseniz bu şekilde de kesebilirsiniz arkadaşlar. Yani iki yöntemi de deneyebilirsiniz. Hangisi size kolay gelirse. İsterseniz böyle tepsiyi koyarak kesin veya yufkayı iki kat olarak serip ruletle kenarını kesin. Ben iki yöntemi de göstermek istedim sizlere. Yine kenarda kalan parçaları ara katlara seriyorum. İki yufkada bir mutlaka ara katlara yağ serpiştirelim. Cevizi de aynen öyle kullanıyorum arkadaşlar. iki üç yufkada bir ara katlara ceviz koyuyorum.
Şimdi bunu kenara alıyorum. Yine bir tane daha yufka açtım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde de koyabilirsiniz tepsinin içerisine. Bir tane bezeden iki kat elde etmiş oluyoruz. Yine kenarlarda kesip üzerinde kullanıyoruz. Hangisi kolay gelirse size onu yapın arkadaşlar. İsterseniz tepsiyi üzerine koyup kesin veya bu şekilde hazırladıktan sonra kenarını ruletle kesin. Kenarları yine ara katlarda kullanıyoruz. Bunları atlamayalım. Ee, arasına yağ serpiştirmeyi unutmayalım. Mutlaka ara katlara yağ serpiştirelim. Sayfamda birçok çeşitli baklava tarifim var arkadaşlar. İsterseniz onlara da bir göz atabilirsiniz. Yufka açmayı bilmeyenler için yufka açma dersi olarak videolarım var. Hangisini isterseniz e, detaylı bir şekilde anlatıyorum. Öğrenmek isterseniz yufka açmayı oradan takip edebilirsiniz. Şöyle bir tane daha hemen açtığımı göstermek istiyorum. Kesinlikle hiç zorlanmadan çok kolay bir şekilde bu baklavayı hazırlayabilirsiniz. Hiç bilmeyenler bile bunu yapabilir arkadaşlar. Çok kolay bir açılması var gördüğünüz gibi. Bayramda bu baklavayı mutlaka sizler de deneyin. Bu hamurla bu baklavayı yapmanızı tavsiye ederim. Yapılması çok kolay. Şöyle bir daha göstermek istiyorum sizlere. Bakın hiç yırtılma, bozulma olmadı. Eviriyorum, çeviriyorum, kesinlikle yırtılmıyor. Hamurunu akşamdan hazırladığım halde. Ve gördüğünüz gibi çok da ince bir yufkası oldu. Zaten baklavanın en önemli püf noktası yufkasının ince olması arkadaşlar. Aynı şekilde bunu da tepsiye yerleştiriyorum. İki kat olarak seriyorum. Ben bu şekilde devam ettim. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz. Tarifimi eğer beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Yine aynı şekilde yufkayı serdikten sonra cevizini ve yağını ekliyorum arkadaşlar. Aynen böyle devam ediyorum. on altı adet beze hazırlamıştım. on altı bezeden iki tane bezem kaldı. iki tanesini ayırdım. Dondurucuya kaldırdım, yani onu daha sonra kullanıyorum.
Şimdi artık en son kısma geldik. Kenarını kestikten sonra üstteki yufkayı alıyorum. Parçaları alta koyup sağlam olanı yine üzerine koyuyorum arkadaşlar. Daha sonra da kesmeye geçiyorum. Kesmeden önce kenarlarını bu şekilde bastıralım düzgün olması için. Daha sonra da istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben yıldız kesim yaptım. Eğer yıldız kesim yapamıyorsanız kare olarak da kesebilirsiniz. Kestikten sonra köpüğü alınmış tereyağını bolca üzerine ekleyelim. Ee, tereyağı ekledikten sonra arkadaşlar tekrar bir kere daha baklavanın kestiğiniz yerlerden bir kere daha geçmenizi tavsiye ederim. Bu sayede hem yağı daha güzel içine alıyor ve alt katlarda kesilmeyen yerlerde kesilmiş oluyor. Şimdi artık üzerine yağı döküyorum ve fırına pişirmeye göndereceğim. Herkesin fırını farklı oluyor arkadaşlar. Ben ilk önce yüz altmış derecede yarım saat pişiriyorum. Daha sonra ayarı yüz elliye düşürüp aşağı yukarı bir kırk elli dakika daha pişirdim. Yani bir saatten fazla pişirmiş oluyorum. Bu katlı baklavalarda mutlaka böyle pişirmek gerekiyor. Tek baklavalarda yarım saat kırk dakika gibi bir sürede pişiyor ama bunların içinde çiğ kalmaması için mutlaka bir saatten fazla pişirmemiz gerekiyor. Fırınınızda kontrollü bir şekilde pişirin çünkü her fırın farklı oluyor. Şöyle sizlere fırından da nasıl olduğunu bir göstermek istedim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişiyor. Bu arada şerbetini hazırlamaya geçiyorum. otuz beş santimlik tepsime iki yüz mililitrelik su bardağı ile üç su bardağı şeker, üç buçuk su bardağı da su ekledim. Ve e, üzerine bir dilim limon ekliyorum. Bir iki damla da içerisine damlatıyorum. Şimdi suyu da koyduktan sonra ocağımın altını açıyorum. Kaynadıktan sonra süre tuttum. on dakika kaynattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şerbetimiz de bu şekilde hazırlanmış oldu. Şerbet ağırlaştı zaten, belli oluyor arkadaşlar. Kendini belli ediyor. Ocağın altını hiç kısmadan on dakika kaynattım ve kapattım.
Bu arada baklavam pişti ve fırından çıkardım. Hemen e, sıcak baklavanın üzerine ılık şerbeti döküyorum. Baklavayı fırından çıkardığımda bir iki dakika ilk sıcaklığının çıkmasını bekliyorum. E, ılık şerbeti üzerine döküyorum. iki saat dinlendirdikten sonra baklavamız servise hazır. Afiyetle tüketebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Deneyecek olan herkese de buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Elimden geldiği kadar bütün detayları anlatmaya çalıştım. Bütün yaptığım her şeyi söylemeye çalıştım arkadaşlar. Bu da baklavamızın son hali. Ceviz kullandığımız için biraz esmer görünüyor. Antep fıstığı kullanırsanız daha açık renkli görünür. Şöyle bir de nasıl çıtır çıtır olmuş sizlere bunu göstermek istiyorum. Siz videomun son halini izlerken artık ben veda etmeye geçiyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.